Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games çekiyoruz. Evet, Hunger Games. O adam da bana, kız bana el sallıyor. Hadi vur. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, düşünün taşındığım Hunger Games çekiyorum. İlk Hunger Games'im. Bir dakika kaldı arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar ilk Hunger Games'imi çek çektiğim için on like'ın üstüne gelirse gerçekten sevinirim. Hunger Games'leri iyi oynarım. Yanımda Muhammed Ali abim var. Merhaba Muhammed Ali abi. Biraz sesli. Duyamadım.
Merhaba.
Heh, şimdi olur. Direkt şu önümdekine dalacağım. Evet. En son bir dakika kalmıştı. otuz saniye.
Bence Alperen arkaya doğru kaç çünkü her adam oraya gidecek.
Biliyorum. Türk olan var mı? Var. Arkadan, çünkü orada pek bir şey çıkmıyor zaten ilk yerlerde. Adamlar hemen merdivenden yukarı çıkacak. Şunu kapatalım. Tamam, fine. Çık çık çık. Çık. One. Başla. Hızlıca böyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Bence bu video güzel olacak. Muhammed Ali abim de bilir. Ben iyi. Ah. Ben iyiyimdir Hunger Games'te. Buradan nereye çıkacağız şimdi? He, yukarı. Koş koş koşarak git. Hiçbir şeyim de yok, çıplağım. Aman tanrım. Hadi bakalım hemen çıkalım. Arkadaşlar dediğim gibi on like'ın üstüne gelirse, ah neredeyiz? Sevinirim. on like'da hemen yeni bir video çekerim. Hadi yukarı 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 yukarı. Aynen şuradan. Burada chest var. Burada chest var diyeceğim. Yok. İlk defa. Hızlan. Aa, seven, yedi kişi kaldı arkadaşlar.
Bir dakika.
yedi dakika ve yedi kişi sandım. Arkadaşlar İngilizcem biraz yani iyidir de yani buradaki yazıları bilmediğim rakamlar var. Yoksa benim İngilizcem iyidir. on bir kişi var. Hemen ah adamın biri, adamın diamond var.
Ben olsam orada beklerdim. Adam gelince kaç.
İşte al, kaç.
Kaç kaç.
Hiçbir şeyim yok. Çıplağım aman tanrım. Bir tane daha adam değil. Koş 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 koş.
Zıplayarak. On kişi kaldı.
Ah vallahi adam gelmesin. Gelmiyor.
Hemen hemen hemen.
Hemen. Şunu alalım. Evet. Bu şanslıyım.
Hemen hemen. Giy giy. Giymedin giymedin.
Yedim.
Giymedin. Giymedin.
Havan kim oğlum? Havan kime lan? Havan kime? Havan kime? Havan lan? Havan kime?
Adam bug'a girdi.
Uhu. Adamın ah adamın taş kılıç. Adamın taş kılıç, adam baga giriyor. Arkadaşlar hayır hayır. Ya. Tamam arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Burası oraya gitmiyor sanırım. Aynen oraya gitmiyor. Oraya bazı adamları sokturmuyor. Değil mi?
Hı.
Hızlıca gidelim. Tamam. Şanslıyız. Arkadaşlar ya. Taş kılıç iyidir şeyden. Oo, bir buçuk dakika kaldı. Tamam hadi bekleyelim o kadar. O zaman biz de bir şeyler konuşalım. Ne konuşalım? Ha. Bir şey de aklıma gelmiyor ya.
Adam tim işareti yapıyor.
Olma olmadan yalan söylüyor.
Türkler ortada buluşacakmış. Alper kalalım mı?
Aa, herkes birbirine dala, daldığı için kötü olur bence. Arkadaşlar dediğim gibi tanıtım yapalım mı yapmayalım mı? Yani bunu bekliyorum sizden. otuz saniye kaldı. Az kalmıştı açılmasına. Başladı. Starting Hester. Evet başlayayım arkadaşlar. Başlayalım yani Muhammed abimle. Aa, orada ses vardı. O.
Alper hızlıca kaçmam lazım. Kaçalım sonra gelişiriz. Zaten burada yol var. Her türlü bir tane chest bulacağız.
Ama az önceki gibi olmayalım.
Yok. Adamlar bu sefer bizi kesin satamayacak.
O ne ki?
Yani clean up diyeyim. Clean up yapamayacaklar.
Hı, tamam.
Sen, sen fark etmiyorsun. Aa burada chest var. Sen fark etmeden adam arkadan geliyor. Sürekli seni öldürüyor.
Tamam tamam.
Kılıcı al.
Golden Sword. Oo.
Oo, ok. İyi bence.
Yay çıktı da ok çıkmadı.
Keşke ok da çıksaydı.
Neyse e, ateş çıktı. İyi. Aa, ne oldu?
Bir chest'e bak.
Aa.
Hızlı gitmelisin yoksa chest'e hemen geri geliyorlar.
Hayır. Bu ne?
Chest'ten uzak kalması. Kaç şimdi kaç. Okla çakma almadım.
Neyse onları alamadım. Adam bizden önce gitmiş. Wow. Adam, adamın ne haber?
Adamı döv. Vur. O diamond yok altın. Vur vur vur, diamond şey var.
Adam bug'a girmiş.
Hadi dal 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 dal. Adamın silahı yok. Koş. Hadi çabuk, o adamı öldürmek istiyorum. Adam nasıl gidiyor ya? O adamda gözümüz var. Altın. Altınlı adam. Altın şey. Bize lazım olabilir.
Adam silah bulmadan onu öldürmemiz lazım.
Adamın ekmeği var. Al geberdi.
Aha, öldürdü.
Oo.
Arkadaşlar o tam da.
Bence güzel itemler çıktı.
Ee, şöyle şöyle tamam arkadaşlar, şimdilik iyiyiz. Ee, ben şöyle yukarılara doğru çıkacağım. Adamlar gelmesin.
Ama bence ona bakmışlardır diyeceğim, onları al. Kılıç yap.
Abi!
Kılıç yap.
Bunlar hemen diamond kılıç yapabilir. Ay, diamond diyorum.
Demir.
Evet, demir kılıç yapabilirim. Havucumuz var, yiyelim. Arkadaşlar adamlar bakta kaldı. Ah! Bakta kaldı da bitti tamam arkadaşlar.
Chest'e bak. Chest bulalım.
Hadi etraftaki chestleri. Arkadaşlar oyunu kazanabileceğimizi sanmıyorum. Hmm. Şöyle yemeklerimiz gidiyor.
Chest'e bak. Ama ona bakmışlardır bence.
Hmm, bence bakmamışlar.
Bilmiyorum. Ben, ben de sanırım ortaya gideceğim.
Lan.
Hadi hadi. Silah, silah storesi montaj.
Taş. Arkadaşlar taş mı daha iyi yoksa şey mi?
Yorumlarda görmek isteriz. Bence taş.
Full, full set olduk.
Taş daha iyi. Altın kötü ya. Taş daha iyi.
Hemen kaçalım arkadaşlar.
Bir çakma alsaydın ortada kapışırdın.
Neyse, five minutes. Kaç kişi? yedi kişi kalmış Alperen.
Hı?
Ne? Ee, üç, e, kaç dakika? De, deathmatch gelecek ya bir üç üç dakika sonra.
Tamam bak adam baga girmiş yanda. Yok.
Adam arka tarafta.
Altta veya arka tarafta.
Adam ben abicim. Sana bir selam veririm ben.
Bu adam çok kötü. Adam bence bir şey yok. Adam baga girmiş.
Geber geber.
Adam o demir set. Demir set, pantolon, pantolon hep demir set.
Adam bana yumrukla vurmaya çalışıyor.
Ee, ama kalbimizi de götürdü. Aa, adamın da silahı var.
<laughs> Ananı satayım.
Vallahi.
Ananı satayım, ananı satayım.
Hayır vur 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 vur.
Vuramıyorum.
İki kere bas. Kes.
Adam sen bana nasıl vurursun?
Ya baga girdi.
Ama ben sana vuramıyorum. Çok fena kasıyor.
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 Tamam adam geliyor, vur. Vur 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 geber.
Geber.
Oo.
Oo. Oynayın itemler kıvırın.
Oo, itemlere bak.
Oynayın itemler kıvırın.
<laughs> Bize gelsinler.
Abi böyle bir şey yok.
Bence de.
Hemen şunu giy, şunu giy.
Demirleri giy, onu giy.
Şunu giy.
Ama dikkat et, bence gizli bir yere git yani. Boş bir yere. Aa, adamlar orada. Kaskı al. Uuu, kaskı da aldın, tamam. Demir set olabilirsin sanırım.
Şöyle. Aa, ama chestplate, adamın chestplate'i yoktu.
Evet.
Neyse biz kaçalım o.
Tam boş itemleri chest'te doldur ya.
Ee...
Keşke chest plate'imiz olsaydı. Tam dört tane var, chest plate olmuyor mu? İki tane alsana, dört tane olsun. Chest plate yaparız belki altın. İşte.
Aa, hepsi geri geldi ya.
Oha.
Boş item, hepsi boş item.
Tamam bir şey olmaz ya.
Neyse şunu alalım, şunu alalım.
Ama dikkat et, adamlar bug'a girmiş gibi bir şey oluyor.
Şu.
Tamam yeter bu kadar.
Bir de şu. Tamam.
Bu ileride de şeyler var.
Arkadaşlar kaç item var ileride de.
Bir baksana, belki onlar da vardır.
Arkadaşlar okumuz yok ya, çok kötü. Burada ne var? O kılıç ne?
Al.
Dostum sen ne?
Bu çakmak. Çakmak. Orada bir chest plate var ama.
Golden. Çakmak. Aa adam.
Çakmak lazım olur.
Deri chestplate'i ne yapayım ben?
Yak. <laughs> Ateşle yak ya chest'i.
Arkadaşlar buzun üstünde tabi yakamam.
Ateş yakmaya çalışıyoruz. Bu diamond
Burada ne var? Sen nesin? Golden'sın. Ya size ihtiyacım yok ya.
bence altından birlikte şu an chest plate yapmıştın.
Hadi yakmıyor ki. Ha, yaktı lan.
Yaktı söndü. Bence iyi ilerledik he.
Aynen arkadaşlar, kazanma şansımız olabilir. Hala kritik. Büyük ihtimalle öleceğiz ama.
Yani şu an itemlerimiz var ama zırhımız pek. Bence onu açmamış.
Zırhımız hadi be. Gold.
Geri çıkalım.
Arkadaşlar kendimize demir kılıç yapmamız lazım. Kendimize demir kılıç yap, kendimize demir kılıç yapmak için de çiçekler.
Bence de. Crafting table'a ihtiyacımız var.
Aynen arkadaşlar, burada da böyle ağaç kesip crafting table yapamayacağımıza göre. A arkadaşlar çok açım ya.
Bulacağız. Ben gerçekten de acıktım he.
Arkadaşlar bu video biraz uzun sürecek, kusura bakmayın. Yiyorum yiyorum bir şey olmuyor. Heh. Alıyor geri. Tamam. Okumuz var da, ay, yayımız var da okumuz yok.
Oo. Tamam ileri gidelim. Aa, adam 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 adamı gebert.
A adam adam Allah. Hmm.
Hızlı geç, hızlı hızlı.
Her senin dedenim benim dedenim
Uuu ortada. Uuu adam. Lan altın. Diamond.
ne?
Diamond.
Ana, ananı satayım, ananı satayım.
Kaç kaç kaç.
Adamda diamond şey var.
Lan ya.
Lan.
Lan ölmedik.
Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar ya. Tam da five'daydı.
Arkadaşlar bakalım kaç kişi kalmış arkadaşlar.
Tam da ortaya gidiyorduk ki.
Aynen. Arkadaşlar sadece onunla biz kalmışız zaten.
O kazandı ya.
Ne, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Hoş. Herkese hoşça kalın. Like yorumlarınızı bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.